Çok zıt. Hiç beklenenin aksine çok zıt bir karakterdeyim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel dizilerimizden olan Yemin dizisinin
Senaryo okuduktan sonra tepkiniz ne oldu peki karakteri gördükten sonra?
Yani benim zaten Özge'ye her zaman olduğu gibi inancım tam.
e, güzel oyuncusu Gökberk Demirci'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar.
E, bu zamana kadar e, canlı.
Herkes Gökberk Demirci'nin çok yakışıklı ve işinde e, çok saygılı olduğunu diyor. Herkes e, Gökberk Demirci'nin çok iyi performansını e, konuşuyor. Sizler için de en özel karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaştım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yeni sezona çok güzel bir giriş yaptı Gökberk Demirci. Ee, Yemin dizisi onun için e, çok önemli bir dizi ve onun kariyeri için çok önemli bir noktada. Sizler için de en özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ettim. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olursanız sizler de Gökberk Demirci ve onun gerçek hayatta sevgilisi Özge Yağız'dan oldukça güzel kareleri benim kanalımda görebilirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Umarım sizler de beğenirsiniz ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Ee, iyi seyirler. Takipte kalmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.